Evet arkadaşlar, Minecraft'tayız. Yine her zamanki gibi ATCrafting'e hoş geldiniz. Evet. <coughs> Arkadaşlar bugün <clears throat> üç arkadaşımız yeni bir oyun yaptılar. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Ee, göreceğiz. Evet, oyuncular arasında şu anlık Yunus'la kim bu? Kurunt Emre yer alıyor. Arkadaşlar bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar yarışacaksınız. Ee, sizde zaten yetki var. Gemi kırılırsa gemi otomatikmen alabilirsiniz. Elinizde ya da yan slotta yer alsın. üç deyince başlatıyorum. İlk gelen kazanıyor. Tamam mı? Evet.
Tamam.
Hazır mıyız? üç. üç deyince başlıyor diyorum lan. Manyak oldum iyice. Yani açınca başlayacak. Hazır olun. üç, iki, bir, başla. Evet. Kırdın. Al kırdın.
Yapmaya
Olduğun yerde gemiye bin kardeşim ha. Evet Yunus bitirmek üzere. Yok Yunus olmadı maalesef. Kapının önünde bir daha gemiye bin. Bir daha bir gemiye bin. Kapının önünde bir daha gemiye bin. Kaybedeceksin. Oraya girmeniz lazım. Oraya girmenizi istiyorum. Ha?
Ha, girdim.
Emre kazandı. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kurunt, tebrik ediyoruz kardeşim.
İlk ben geldim.
Evet. Bu oyunumuz da böyleydi arkadaşlar.
Ali gelin senin.
İyi günler diliyoruz. I P adresimizi tekrarlamak istiyorum. Ee, biri aşağı yazsın. I P adresimizi unuttum lan. yüz yetmiş altı nokta otuz bir nokta doksan bir nokta yetmiş iki. Tekrar ediyorum. yüz yetmiş altı nokta otuz bir nokta doksan bir nokta yetmiş iki. Serverımız yeni açıldı. Herkesi bekleriz. Selamun aleyküm.